Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene P U B G oynuyoruz. Yani başka bir oynamıyoruz bir şey. Yanımda Miraç var, hoş geldin Miraç.
Hoş bulduk.
Bu kadar yani. Hemen bir curcapul yapalım. Miraç.
Tamam, ben de ortadakine geliyorum.
Yok oğlum yok, adam var lan. Daha fazla var. Umarım silah çıkar.
Silah ver olmadı.
Burada var gibi.
Mesut silah çıktı.
Yat aşağı. Uçak sahibini düşürdüm. De her taraf adam var yani. Şuradan çıkarsam bile başkaları vurur büyük ihtimal. Miraç benimle gelir misin silahın varsa?
Tekli var elimde. Ama geliyorum.
Biri daha var burada. Düşme. Şurada çökecek. Şu an ses alamıyorum ya. Az önce ses vardı da. Lan o A F K mı? Mübarek bot bile bizden daha iyi durumda. Şuraya bir cam basacağım. Eğer silahın yoksa Uzi falan atabilirim Miraç. A K Uzi var. Uzi'yi bırakırım sana. Şunu değiştirelim ya. Kask yelek bulsaydım iyi olurdu. Yelek gerçi varmış lan bir level'da olsa. Düşme, düşme sakın. Şurada bir level daha var. Yeni. Ölme. Nerede adam? Burada mı?
Öldü öldü.
Lan ses duydum sanki ya. Bilmiyorum ama <clears throat> dikkatli ol. <clears throat> Hepsi pusuyor büyük ihtimal. Saklanıyor yani. İleri uçta bir adamlar var. Birileri var. Şuradan şunları bir kask yelek alalım.
Adamları gördüm.
Ben bekle bir tık geri dur, geliyorum.
İlerideler, daha diğer hangarların oradalar.
Bir dakika bekle. <clears throat> Ya arkalamamız lazım çünkü yelek bir level hasarsız da kask falan yok. Hangarda adam var Miraç. Bitirebiliyorsan bitir. Bot muydu acaba ya?
A K var.
Tamam al sen al. Ben de şu an elli beş tane mermi var.
Kar var istiyorsan gel al. yetmiş tane mermi var.
Scar'la alırım. İzi bıraktım buraya.
Tamam, gerek yok.
Ya şu an çekiniyorum. Hangarlarda pusuyor olmasın. Ben şunun üstüne çıkacağım ya. Sen de gel istiyorsan. Her, her gördüğüm adam buraya çıkıyor ne varsa. Save.
Aşağıda var. Çabuk sık, sık, rastgele sık he. Tamam.
Bayılttım. Oğlum hayırdır ya, rahat ol.
Gel.
Save'e geçsen.
Bayağı bir sıktım çünkü canını düşürdüm. Safe'teyim, gel gel. Bana kit at ama varsa. Eren bot sıkıyor, öldür onu, öldür. Öldürecek beni. Çabuk kaldır. Öleceğim. Ya! Botlar amınıza koyayım sizin ya.
Oha Miraç oha. Küfür etme kadar. Ulan Miraç şaka maka iyi de loot'un varmış.
Ay ağzına sıktım botları ya. La yok, seksen tane mermisi vardı A K'nin ya.
Merak etme öldü onlar. Oo sniper. Severim.
Kompen vardı, kompeni al.
Benim düşürdü. Gerçi bot öldü lan. Adam.
Bunlar bitti.
Ulan çok açıkta kaldım ama var ya bayağı sıktım heriflere.
Ölmeseydi niye olurdu? Neyse Miraç.
Ucu ucuna öldüm ya.
Şimdi sorun yoktu oğlum. Hemen şunu alalım. Diğer zımboda şey vardı, sniper vardı. Şunları atalım. Şunları gizlici kalsın, lazım olur. Ulan Miraç ölmeseydin güzel olabilirdi. Sağlık olsun ama yapacak bir şey yok. Şu salak botlar gelmese var ya, buradan ikimiz de sağa çıkmıştık. Oğlum aman aman.
Ucu ucuna öldüm ya.
Aman aman nerelere geldik. Bunu da şeye takarım. Oğlum millet iyi lootlanmak için Georgopol'a atlıyor. Bu adam arkadaki evlere atlamış, bizden daha iyi lootlanmış.
Aa geliyor geliyor.
Bence bot bu. Ulan. Aa klavye gitti oğlum, ne oluyor ha? Kanki arkadaşın yok mu senin eğer bot değilsen? Maşallah. Kırktan çıkmış gibi bir sürü mermi aldım. Neden yaptım onu bilmiyorum ama. Ya o buggy'nin sprey atabileceğim mesafede olsaydı süper olurdu. Alandan yiyelim biraz, sorun yok. Allah imanın gücüyle.
Aha. Arkadaşlar arkadaşlar Eren. Salak lan bunlar.
Lan yat yat.
Sağ tarafta. Tamam görmüyor seni.
Kanka hiçbir şey.
Yerde Eren bak yerde yerde yerde.
Gördüm.
Ortaya bak yere. Kamuflajlı.
Geri zekalı seni. Yat lan.
Yataşta sikerim belanı ha. Başına bela aldın.
Bana bak lan. Bana bak lan. Allah'ını istiyorsan Yasemin abla. Birazcık yani.
Dur.
Şu mallığıma doyma ya.
Birazcık kameranı sağ yap, sağ yap. Sağ yap, sağ yap. Bak. Karşıda iki tane ağaç var ya büyük. Biraz daha sola dur. Soldaki ağaç. Sol.
Biraz durur musun? Tamam.
Büyük ağaç var ya, yaprak dökümündeki ağaç. Bak tam karşıda. Şu an tam karşında.
He.
Ağacın orayı aç bakayım bir dürbün. Biraz daha öne gel. He tamam, yokmuş, tamam.
O adam var. Bir yerini biliyorlar.
O kamuflajın arkadaşıdır büyük ihtimalle.
Öldü kanka kamuflajlı.
Tamam, onun arkadaşıdır. Diyeceğim de direkt öldü değil mi? Geldi. Dur.
Yasemin abla please ya.
Tamam. Sus ya, tamam diyorum. Git kendin al, yürü ya.
Oh, çok heyecanlı, çok heyecanlı, çok heyecanlı. Aman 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 aman.
Bak karşıda. Karşıda duvarın dibinde.
İşte budur motherfucker.
Win be!
Yeah. Adeta bir profesyonel P U B G oyuncusu gibiydim.
Win geldi. Bu kadar.
Ben ne dedim? Win alacağız. Bu videoyu da YouTube'a atacağız.
Ali.
Bu kadar. Bu kadar.
Win. Winner winner chicken dinner.
Yetersiz İngiliz İngilizcesiyle Miraç video renk kattı. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Bir şey değil.
Hepinize iyi günler.